Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nesrin arkadaşımız arkadaşlar ZHONGLİ çıkarmayı deneyecek. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım kazanır. Şimdiden onu tebrik ediyoruz.
Başla.
Başlayabilirsin. Çok heyecanlıyım ya. Umarım çıkar. Erken çıkarsa çok iyi olur abi.
Ben ya süper olur. Gerçekten en çok istediğim karakter ve ileride çok bana lazım olacak yani.
Lazım olacak. Evet. Yani çok lazım olacak. Oyundaki kesin alınması gereken karakterlerden bir tanesi de ZHONGLİ. Başlayabilirsin. Onluk mu atarsın?
Peki tek tek mi atsam yoksa onluk mu?
Ben sen orasını sen bilirsin ama onluk atsan daha iyi olur. Sebebi ise çünkü onluk direktmen şansını yükseltiyor. Yani direktmen pat diye gelme ihtimali de var.
O zaman onlu atıyorum ya. Hadi. Hadi bismillah başlıyorum.
<laughs>
Dört yıldızlı. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bu aa Diona.
Diona. Diona iyidir ya Diona.
Güzel. Ne? Noel geldi.
<laughs> İyidir ya.
<laughs> Onda bir tane geldi. Evet, süper. İtirazım yok. Gerçekten iyi bir şey oldu. Tamam. Tekrar onu yapıyorum. Dört yıldızlı yine geldi. Umarım silah gelmez.
4 onlu, her onlu attığında garanti 4 yıldız geliyor zaten.
Bir şey diyeceğim. Umarım silah atmaz, gelmez derken silah geldi.
4 yıldız ya onlu işte şey oluyor.
Tam tersini.
Her onlu attığında kesin 4 yıldız gelmek ihtimali var.
Bu tatlı karakter geldi.
Sayu. Ya ben bu Sayu'yu hiç kasmadım. Nasıl oynandığını da bilmiyorum daha doğrusu.
<laughs> Tamam. Tekrar atıyorum. Hadi gel lütfen. Dört yıldız.
Gelecek eminim ya. Rate up.
Hmm. Yine Noel geldi. Sanırım artık Noel main olacağım çünkü <laughs> konusu bayağı yükseldi. Tamam, tekrar. Hadi bakalım. Hadi gel. Lütfen. Dört yıldız.
Bakalım gelecek mi arkadaşlar?
Yine Noel gel. Allah'ım <laughs> kara büyü.
C6 olacak galiba sen Noel.
Ya hayır ya. Noel'i kaybetmek istemiyorum.
<laughs> Noel 4 yıldız olduğu için
Dört yıldız geldi. Ya lütfen gözünü seveyim artık. İyi bari silah geldi. Yani bu silah ne bilmiyorum. Ejder laneti diye bir şey.
şeye takılıyor genelde.
Hı, tamam.
Shining var ya, ona takılıyor.
Hiç yok. Dört yıldız geldi yine. Ne geldi? Noel. <laughs>
<laughs> Noel seni bırakmıyor. Şu kızı.
Sal beni Noel.
<laughs>
Ya Allah'ım ya.
Bak yine Noel gelecek. Bak eminim yani.
<laughs> Savi geldi.
Hayır. Olamaz. Wish'im yetmiyor.
Tek tek at o zaman. Olmazsa şey yap.
Tamam.
Dükkandan hem Wish satın al. Bir dahakine istiyorsan.
Ya tek tek de şansım olmuyor ya maalesef.
Belli olma, ben tek tek atarak aldım.
Dükkandan wish aldım. Dükkandan wish aldım. 4 tane. Tamam. O zaman onu atıyorum.
Aha.
Oha sarı. Oh, geldi mi?
Gelir inşallah.
Gel.
Aha geldi.
Oo.
Vallahi geldi.
Geldi geldi.
<laughs> Abi geleceğini ben biliyorum. Gelir ya, gelmez olur mu?
Geldi geldi.
En çok istediğin karakterlerden bir
Ya
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
tanesi ya.
süper. Çok mutlu oldum gerçekten.
But
Silahını atsana, belki silah da gelir.
Süper ya.
Ay, silah çok düşük ihtimal ama ya be, silah atmalık var mı?
Ya ya.
Yokmuş. O zaman boş ver. Ya geldi ya, sen ona bak.
Ya süper gerçekten. Çok mutluyum şu an.
Silah o kadar önemli değil. Mavi bir şey alsana. Standart fiş yani.
Tamam mavi bir alıyorum.
Belki mavi wish'te de bir 5 yıldız falan gelse harika olur da.
Mavi süper olur.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bayağıdır mavi bir şey
Mavi wish'ten de yani şey olur da mavi wish de işte biriktirmen gerekiyor.
atıyorum. Evet. Harika oldu ya gerçekten.
Sağlık olsun ya.
Neyse. Moralimi bozmuyorum.
Bu Zhongli'ye şey alırsın Nesrin. Hani o mızrak vardı ya.
Esas
Bak dükkana gir.
Personally, I think the idea.
Ben Zhongli'ye
dur bir dakika. Konsunu yükselteyim ben. Kaç oldu merak ediyorum.
kaç oldu? Çok merak ediyorum acaba. Kaç oldu? Kons 3 oldu mu? Kons 3 olmuş.
Konsu.
Kons 4 var mı?
Kons.
Kons 4 de var. Kons 5 var. Oha anasını satayım. Lan kızı bari konsaltı yap lan. Nesrin. Daha 18 gün var. Sen konsaltı yaparsın. Vay be. Ama gerçekten harika oldu ya. Bak Zhongli'ye ne Zhongli'ye hani dükkandaki altına crit rate olan şey var ya, silah.
Osmanthus.
Dükkana girdin mi görürsün zaten. Dükkandaki şeyde Black Kif diye bir silah var.
Hmm.
O Zhongli'ye iyi gider. Yani ben onu kullanıyorum. Sen de onu kullanabilirsin yani. Nesrin, o zaman videoma geldiğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani senin adına çok mutlu oldum.
Hadi.
Kesinlikle Zhongli senin için çok iyi gidecektir. Gerçekten yani faydasını bayağı göreceksin.
Bayağı güzel bir karakter çünkü. Seni öldürmeyecek o. Emin ol yani ölümsüz olacaksın oyunda bir nevi. Bosslarını falan keserken hatta. Hatta haftalık bosslarını keserken örnek veriyorum az daha. Sana hiçbir şekilde zarar veremeyecek. Az daha çok güçlü bir düşman çünkü. Ben az daha yani ZHONGLİ sayesinde az daha iyi yenebiliyorum. O karakter olmasa kesinlikle yenemem. ABS'de de rank atlayamam yani. Arkadaşlar videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Videomuzu beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Aynı zamanda Discord grubumuza açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.